Celal Hoca gerçekten sevdiğim, sempatik ve tatlı bir bilim insanı. Hatta bu videoyu hazırlarken dahi Celal Hoca'nın teke tek programlarından birini seyrediyordum. Ama hocaya biraz kırgınım çünkü Celal Hoca bazen bilimi amacı dışında adeta dinleri yanlışlamak ve manipüle etmek için kullanabiliyor. Dini bilime uydurmak için kıvrananlarla Celal Hoca arasında bence hiçbir fark yok. Çünkü din ve bilim birbirinden ayrı, hatta tamamen farklıdır. Din, İnsanların manevi alemleriyle alakalı kişisel inançlarını sembolize ederken bilim ise somut dünyanın kanunlarını çizer ve hayatımızı kolaylaştırır. İkisi de birbirinin antitezi veya destekleyicisi değildir. Zira dinlerin tüm argümanları Tanrı'dan gelirken bilim tam aksine insanların buluşlarına dayanır. Evet, aradaki fark bu kadar bariz. Celal Hoca da bunu gayet iyi bilmesine rağmen maalesef bazen nefsine yenik düşüp adeta şu dinlere bir çatayım dercesine bilimi bir sopa gibi kullanabiliyor. Tamam, Celal Hoca'yı tolere etmek kolay ama ondan esinlenerek bilim veya din konusunda hiçbir bilgisi olmayan bazı cahiller ortaya çıkıp işin dozunu kaçırabiliyor. Biliyorsunuz günümüzde marjinal olabilmek için hiçbir bilgisi olmamasına rağmen ateist olan birçok ergen vatandaşımız da var. Neyse, konumuza dönelim. Oysa bilim dinleri yanlışlamak demek değildir. Zira inançlı birçok bilim insanı da vardır. Newton, Einstein, Nikola Tesla, Aziz Sancar ve daha birçok bilim insanı bunun en güzel örneği. Ama Celal Hoca çoğu zaman ne yazık ki bunu unutabiliyor. Hatta bilimi bazen dini yalanlamak için eğip bükebildiği zamanlar da oluyor. Örneğin Celal Hoca'nın Kur'an ayetlerindeki dağların depremleri önlemesiyle ilgili konuyu ele aldığı şu videosuna bir göz atalım.
Mesela diyor ki efendim biz dağları, karaları zelzeleden korusun diye yarattık. La tam tersi, tam tersi. Nasıl hocam? Dağların olduğu yerde müthiş zelzele olur. Canını okur karaların. Dağ olmadı mı dümdüz yerlerde zelzele olmaz. Kratondur çünkü. Ben sana bir örnek verdim.
Burada gördüğünüz üzere Celal Şengör, Kur'an-ı Kerim'i yanlışlamak için örnek olarak dağların depremlere sebep olduğu tezini savunuyor. Oysa kendisi de bunun doğru olmadığını, dağların depremlerin sebebi değil sonucu olduğunu gayet iyi biliyor. Zira düz iki plakanın çarpışması sonucu birinin diğerinin altına girmesiyle oluşan dağlar, yani depremlerin sonucu olarak oluşan dağlar, daha sonra oluşan depremlerde de adeta bir tampon görevi görerek depremin etkisini azaltıyorlar. Peki sizce Celal Hoca bunu bilmiyor mu? Elbette gayet iyi biliyor ama kendi inançları neticesinde bunu bu şekilde anlatıyor. Evet, gelelim Celal Hoca'nın dinine. Evet, şaşırmayın, Celal Hoca'nın da bir dini var ve bu dinin adı ateizm. Kutsal kitabı da Darwin'in yazdığı Türlerin Kökeni. Buna bir din demek zorun... <clears throat> Evet, şaşırmayın.
Buna bir din demek zorunda kaldım. Çünkü bizim ülkemiz dışında evrim teorisi bu kadar radikal bir şekilde lanse edilmiyor. Adı üstünde netice itibariyle bu bir teori, yani yer çekimi gibi bir bilimsel kanun değil. Hatta teori olarak bile görmeyen birçok bilim insanı var. Onlar buna hipotez diyorlar. Ama ülkemizde bırakın teoriyi, adamlar tamam evrenin sırrı evrim diyorlar ve radikal bir şekilde buna inanıyorlar. Elbette özgürler, inanabilirler ama bunu bize bir kanun veya bilim denince akla ilk gelen şey olarak lanse etmelerini ben yanlış buluyorum. Celal Hoca Jurassic Park'ta bir dinozor tüysüz olarak kullanıldı diye siz kimsiniz ulan deyip celallenmişti. Hocama bir tavsiyem var. T-Rex tüysüz diye sinirlenebiliyorsunuz. Bu hassasiyetinizi milyarlarca mensubu olan dinlerden saçmalık diye bahsederken de gösterseniz çok mutlu olurum. Az önce de söyledim. Celal Hoca'dan çok daha ileride olan birçok Nobel ödülü dahi almış inançlı bilim insanı var. Demek ki neymiş? Bilim dini yok saymıyormuş. Celal Hoca da din ve bilimi birbirinden ayırt etse ve konu din olunca jeoloji biliminde dini argümanlar kullanılmıyor, sorunuzu Diyanete sorun dese bence çok isabetli bir açıklama yapmış olur. Zira din ve bilim tartışması kısır ve gereksiz bir tartışmadır. Ayrıca bir de dini bilime uydurmaya çalışan bazı insanlar var. Bunlarla ilgili de yepyeni ve güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben Abdullah Güllü. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.